Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar, Yekdâhi TV'den herkese saygılar, sevgiler, hürmetler. Her nerede izleneceksem, izlendiğim yerlerde kimler konuştuğum lisandan anlıyorsa anladıkları kadar herkese saygı, sevgi, hürmetler sunuyorum. Yok, arkada bir sarılık var. Tam devam edeceğim diyecektim ama evet, bir konteyner, çöp konteyneri. Bunun içine atılması gereken o kadar çöplük var ki, o kadar çöp var ki. Değeri, kilosu, gramı, kuruş etmeyen o çöpleri atıp üzerine kapağını kapatıp ama kilit vurmayacağım. Komple etrafını kaynaklayacağım. Hem de 4-5 sefer kaynakla dikiş atacağım ki bir daha açılmasın, içine attıklarım çıkmasın diye. Ha, bunlar çöp değil. Ama çöpten beter şeyler bunlar. Bunlar var ya, yeryüzünde adamım diye gezen, kendisini adam zannedenler var ya, aslında onların atılacağı bir yer. Keşke bir kanun çıkartılsa da devletler tarafından <laughs> bazılarını, bazı adamım diyenleri götürüp onun içine atsam. Her neyse. Beğeni atmayı ihmal etmiyorsunuz. Yorum yazmayı ihmal etmiyorsunuz. Eğer yazamıyorsunuz da yorum, parmaklarınız ağrıyor, yorum uzun olur diyorsanız da tek bir nokta koyuyorsunuz, gönderiyorsunuz. O bir nokta 3-5 kişiye ulaşmamızın sebebi olacaktır. Bunu da unutmayın. Devam edeceğiz. Arkadaşlar bilmiyorum, dünkü yayınlamış olduğum videoya baktınız mı bakmadınız mı onu bilemiyorum ama bakanlarınız kesinlikle olmuştur. Dün gökyüzü bayağı kalabalıktı. Evet, bayağı kalabalıktı. Karanlıktı. Gökyüzü yere ağmış şekildeydi. Yani gökyüzüyle yeryüzü buluşmuştu. Öyle söyleyeyim, kucaklaşmışlardı. O kadar kötü bir hava vardı. Rüzgarlar, işte esintiler, bilmem neler, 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 yağmurlar. Sabaha kadar devam etti kaldığım bölgede. Fakat bugün sabah kalktığımda aynı havayla tekrardan karşı karşıya kalacağımı düşünüyorum daha doğrusu. Dışarı çıktığımda yağmur yoktu. Yollar falan kuruydu ama kapıdan çıkıp sağa doğru, araziye doğru yürüdüğümde bir baktım, görüş mesafesi diye bir şey yok. Yaklaşık tahmine bakarak söylüyorum, bir 50 metre, 40 metre falan vardı. Onun harici, yani ondan sonrası zaten süt beyazdı. Sis, her taraf sis kaplamıştı. Fakat aradan 1-2 saat geçtikten sonra tekrardan hava düzeldi. Şu anda güllük, gülistanlık, dünkü yağmurlardan, esen rüzgarlardan, o ağaçların sallantısından, Gökyüzünün karanlığından, göğün yere ama ve yakın mesafesinden hiçbir eser yok. Burası böyle. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Nasıl bir ülkeye geldik onu da bilmiyorum. Halen daha ben bu ülke hakkında şok. Neyse. Bakacağız, göreceğiz. Zaman bize ne gösterecek? Artı çekimini yaptığım videolar size ne gösterecek? Onu bilemiyoruz tabi. Yine şu anda bir akşamüstü gezintisindeyim. Hava sıcaklığı <laughs> 22 derece. Ha bu kaç gün daha sürer onu bilmiyorum ama herhalde bir iki hafta sonra tamamen her şeyi kaybederiz diye düşünüyorum. Öyle de olmak zorunda. Çünkü 52 yıldır hep olan şey bunlar. Artık bu topraklar eski soğukluğuna, eski yağmurlarına kavuşacak yakında. Evet, gördüğünüz gibi kimseler yok. Yani hastane önü bile boş. Ziyaretçiler falan da yok. Sebebine gelince ben hep şunu söylüyorum. Pazar günü nereye giderseniz gidin, pazartesinden cumartesi gününe kadar, ama pazar günü bu ülkeye uğramayın. Uğramayın bu ülkeye, bomboş bir ülke. Yani pazardan zevk alamazsınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Her neyse, videomu burada tamamlamak zorundayım. Bugün çok kısa keseceğim. Yapacağım farklı işler var. Yarınki videomuzda görüşmek, duyuşmak ümidiyle hoşça ve dostça kalıyorsunuz. Yekdâhi TV'ye abone oluyorsunuz. Yekdâhi TV'ye abone olduktan sonra bildirim sesini açıyorsunuz. Beğeni atıyorsunuz. Yapılan yayınlar bir dakikalık dahi olsa arkadaşlarınıza izleyip izletiyorsunuz. Artı esnaflara sesleniyorum. Bakkalları, dükkanları, döner dükkanları, işte lokantaları, restoranları olan arkadaşlar. Eğer bizi olur ya yanılıp yenilip izleme şansına sahip olurlarsa sizden ya da olursanız sizden ricamız sponsorluğunuzu bekliyorum. Gelir çekimlerinizi yaparız. En güzel şekilde, en kral şekilde. Ondan sonra programımızın başlangıcında, ortalarında ve sonlarında mekanlarınızın reklamlarını yapar. Dünyaya açılan bu koca pencereden herkesle paylaşırız. Benden bu kadar. Yarın görüşmek umuduyla.